Tüyo ya, bu nasıl takım ya?
Hadi bakayım hadi.
Hadi sana kolayım.
Moruk Fiora main'im. Moruk Fiora main'im.
Emirhan öldü Emirhan.
Zoya sattı. Aa.
Allah'ım maymunları.
Hadi devam edelim ya. Maç güzel olacak.
Ya hayır elleme ya.
Hayır ya.
Helal be oyuncu ya.
Ya oğlum ben seni kafatası...
O da ne avradını.
Ama hayır ya.
Ya
Oho. Vurma oğlum vurma.
Hasar vermedim.
vurmayacağım oğlum, ben kaçmayayım.
Abi bu niye vuruyor hala bana? Niye vuruyorsun?
Evet.
Oğlum aşırı korktum.
Evet. O Ignite'i kim bıraktı ona? Salim. Salim'den başka salak mı var?
Giriyorum. Giriyorum.
Aman.
Hayır.
Ne yapıyorsun oğlum?
Kanka onları duvara vuracaksın, duvara öyle.
Pardon pardon pardon.
Aa, W atmamışım. Aa. <laughs> Oo. W'ye bastım ben, Allah çarpsın.
Duvar yok.
Abicim adamı duvara atacaksın, duvara ya. Adam
Abicim bırak. Abi beni bir bırak.
Ya beni bir sal.
Kaç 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 kaç.
Ya ben bu Lee Sin'i var ya vururum ha bak. Gerçek hayatta görürse ateş ederim buna.
Onur'u, Onur'u da diktiler.
Ya bu adam gerçekten burada bekledi mi ya? Abi sen nasıl bir şerefsizsin, adisin, köpeksin ya. Kankacım yardım etsen. Ananı sikeyim, yardım et, yardım.
Gireyim mi girmeyeyim mi?
Ya abi bu çocuk salak ya abi, Garen'i ne ne hak ettim ben bu Garen'i yanıma alarak, amına koyayım.
Maç kaybettim, ben burada bir şey demiyorum. Beni sinirlendirme, ana, ana avrat söverim burada bak. Beni delirtme.
Abi yanlış arabaya binmişim. Ee, yanından geçer. Ah.
Ya ya yedik beyler.
Ah. Ah.
Ya yedik ama.
Sen sona kadar gel, sonra düş.
<laughs> Abi tay nereye gelmişiz?
Of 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 of.
<laughs>
Apo bizi bitirdi de.
Evet abi.
Apo sikti bizi Apo. Biliyorum. Lan dön dön.
Kanka motordan atlamayacaktın. Atlayacak mıydık?
Atlayacağız oğlum, atlayacağız.
Aa!
Atlayacağız Emo, atlayacağız.
Ya abi.
Motora niye gidiyorsun? Emo! Emo!
Ah.
Yeter!
Yeter yeter. Yeter daha yeter.
Abi bak bu göreve, bu göreve kadar ölmedim.
Yeter yeter yeter.
Bak bu göreve kadar hiç ölmedim. Bu görevde öldüm ya.
Motorda mı geliyorsunuz?
Ha, ben düştüm, Apo beni kurtardı.
Oo!
<laughs> Emo Emo yarlaydık Emo. <laughs>
Ya abi.
Aa, iptal oldu ama. <laughs>
<laughs>
Lan vurun şuna.
Aga SWAT. SWAT evet. Abi SWAT ışınlayarak önüme kırdı ya.
<laughs>
SWAT ya.
Ya ağlayacağım ya.
Oh.
Yo ikinci ben ölmedim hala.
Ah.
Önden
Aranızda ölmeyen, ölmeyen bir ben mi kaldım? Evet abi.
Ah, ah. <laughs> Dediğiniz gibi galiba sıfıra ineceğiz parada. Para beş yüz kaldı ama. <laughs>
<laughs> para kalmadı.
Ah.
Abi yeter. Yolla ve ezberledim artık.
Aga ben önden gitmiyorum. Gidin önden SWAT sizin önünüze kırsın. Delireceğim ya.
Ben gidiyorum abi. Sal önü bana.
Tamam Salo, ben arkadan geleceğim amına koyayım.
Aga SWAT ö SWAT önüme ışınlandı ışınlandı böyle çat diye
Sal abi.
Gördüm gördüm Emo, Emo'yu gördüm ama <laughs> Sıvata çarptı gene.
ışınlanıp önüme kırdı.
<laughs> Ben de gene normal arabaya çarptım Emo.
Hangi ben? Ben benim benim yüzümden hiç bu oyunu şu map'i al işte.
Gene düştüm ben. Ne al işte ya, bak arkadan geldi göre beni amına.
Oynamayı bilmiyor. En arkadan ben zaten geldim ilk başta. Siz öldünüz ilk şeyde.
Yo ben öndeyken hiç ölmedim kardeşim. Ben önde gidiyordum amına koyayım.
Çiu.
Aynen.
Ben uçtum amına koyayım, tekneye gidiyorum.
Of.
Emo motoruna patladı, öldü.
Ya Burak git önden birinin motoruna bir, bir şey yap ya.
Ya Ali siktir git, boş yapıp durma amına koyayım be.
Çıldıracağım ya.
Çıldım amına koyayım.
Yine bitiremedik. <laughs> Yine bitmedi.
Yolu ezberledim artık.
Aga SWAT'ı geçmiştim ne güzel. Bak SWAT gördüm. Adam var. <laughs>
<laughs>
Bak elim ayağım uçtu. Bak tutmuyor bak.
Ben başka yol arayacağım.
Ara kanka. Biz görev bitiririz. Sen başka bir üstünde kaybederiz hep.
İnşallah.
Canın az kalsın ölme yeter.
Burak sen şimdi oradan nasıl çıkacaksın?
Çıkamayacağım, motor ters döndü oğlum.
Mesela benim canım yok. Ali'nin motora bineceksin o zaman.
Hani motorsuz olmuyordu.
Tamam senin motorunla gelecek. Kanka buraları arabayla geç.
Öldüm.
Aa Ali öldü amına koyayım.
Şu Burak'ı savunurken bütün canım gitti abi. Emirhan Burak'ı Burak'ı alsana şeyini.
Derin nefes. Derin nefes.
He ya ben bu sefer ben öldüm ya, benim yüzümden sen öldün, konuşma.
Oğlum seni savunacağız
Derin nefes.
Ben mi dedim savun diye, motor
diye ölüyoruz.
Şey yapalım.
taklattı, ben ne yapıyorum?
Şey yapalım beyler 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 beyler. Şey yapalım.
Heh.
Ee, dördümüz yan yana gidelim. Kimse aradaki farkı açmasın veya kapatmasın. Birimiz düştü mü dördümüz de.
Aga öyle olmaz, öyle olmaz. Öyle olmaz Emirhan.
Kanka başka lan öbür türlü de olmuyor. Bekle lan beni. <laughs> Allah Allah. Aa.
Kanka öyle çok çok şey artıyor, ihtimali artıyor, düşme ihtimali. Çünkü, çünkü tek yolda dört kişi ilerliyoruz.
Ben, ben araba alacağım.
Konvoy yapmamız lazım.
Yani dip dibe gidelim demiyorum.
Konvoy işte.
Birbirimize yakın kalalım.
Motor ters döndü orada bana amına koyayım.
Biri düştü mü yardım edelim.
Burak savunun diyor. Motoru düzeltemiyorum ki.
Oğlum sus lan.
Bak bak ben en en arkada başlıyorum. Klasik.
Ya bir çıkın.
Lan çekilin amına koyayım.
Şuradan. Şuradan.
Blokluyorum.
Aa.
Kan bak Burak'la ben gidiyorum. Apo ile Ali gelsin. ikiye iki gidelim.
Şu siktime rampasından uçmayacağım amına koyayım.
<laughs> Eyvallah Ali.
Daha demin o yüzden öldüm.
Tamam sol, sol şerit bende. Sol şerit bende.
Köprü çıkışı yavaşlayacağım, önden geç.
Tamam. Sağdaki polisi vuracağım. Ben de o iş.
Altıma işeyeceğim artık, yeter.
Ne alaka?
Şişim var, gidemiyorum amına koyayım.
Yanlış gittim ben. Ben benim peşimden gelme.
Ya götünü sikeyim, peşinden gittim.
<gasps>
Abi yok ya. Yok vallahi yok ya. Ben çıkıyorum. Apo random geliyor musun?
Bak terledim. Yemin billah terledim.
Abi.
Kanka. Ah.
Yanlış gittim, peşinden gelme dedim. Emo. Oğlum Emo, Emo ölmese ben ölecektim. Peşindeydim Emo'nun amına koyayım.
Aga en önden gidebilir miyiz Apo'yla? Arkadan gelin. Yavaş yavaş.
Tamam Emo, Emo tamam. Emo arkadayız biz. Arkadaki motorlara koş Emo, bundan koputtursun önden. Aa <laughs> yeter ama.
Oğlum bu sefer şeyden öldük oğlum. Yanlış yol tercihinden <laughs> ağacın altında kaldım.
Gördüm onu.
Oğlum, gözlerim yaşardı bak. Yemin ederim. Yüzüm kilitlendi. Aga ben son kez deniyorum.
Ben
Olmazsa çıkıyorum. <laughs> Haberiniz olsun.
Ben de çıkacağım.
yok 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 yapacağız yapacağız yeter.
Ee, koyarım parasına yap. Tamam.
Yapmadan çıkan vurduruyordur.
Olur, olur.
<laughs> Olur mu?
Zaten zaten para para yer yedi, para amına koyayım alamayacağız o kesin de bari. Hala bari bitirelim de amına koyayım. Ama motordan intihar ettiği için.
Kanka o- evet ama beni, beni beklemeni tavsiye ederim.
Daha değil, daha değil. Daha var.
Göstereceğim sana.
Hayır, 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 düştüm.
Ali, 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 Ali. Tamam geliyor.
Aa. Memo sen arkamda mıydın benim?
Bekleyin beraber atlayalım.
<laughs>
Sonra
Öyle olmaz oğlum, öyle
Başardık.
paraşütler birbirine değsin.
olmaz, öyle olmaz. Motor
Başardık.
O olur.
paraşütü kapatıyor. Motor paraşütü kapatıyor çarparsa.
Şş, olur.
Lan motor paraşütü kapıyor, kapatıyor. Bak intihar, bak öyle ölürsek alt F dört çekeyim amına koyayım.
Ben gittim, ben gittim, ben gittim.
Ya atla aga ya. Paraşütü nasıl açıyoruz?
Açıl. Uf.
Cenab-ı Rabbül Alemin bize bugün ne gösterecek ya Rabbi.
Yeter yeter. Sokayım seni.
on kere yaptık. Ne giriyor?
Ben bunu vururum ha. Ali'nin hareketlere bak bak.
Evet.
Bak.
En sondan Burak giriyor.
Bak ağzını
<laughs> Aa,
Bak bak.
bak bak bak.
Bak ya.
aa, aa oğlum.
<laughs>
Ben bunu vururum.
Bak ağzım yüzüm sikilmiş hala gülüyor orada bak. Yüzüm gözüm mosmor olmuş. Ali'ye de çakmadı zaten.
<laughs> Sana da çakmadı lan.
Aga Emirhan hariç kimse şey yapmadı.
Ben yapmadım.
E, görev benim. Bir zahmet.
Şeytanım diyor ki buna bir tane vur.
Vurabilsek ben vururum bu arada.
Paramızı bakıyor evet. Sıfır.
<laughs> Beyler para nerede?
<laughs> Para getirememişsiniz amına koyduklarım. Ha bu ne?
Beyler.
<laughs> Banka soyun dedik, market değil amına koyayım.
Ay.
Ah.
Ay.
Gözlerinden öyle bakıyor şu an. Ya dede bir siktir bizi bir sal hadi ya. Çık şuradan ya. Çık lan çık.
Apo dövecek bak, iyi izle.
Apo patlat bir tane. <laughs> Apo sen vur, hepimiz dalalım.